Deniz Temiz Derneği TURMEPA'nın 18. yıl dönümü yemeği, kurucu ve onursal başkanı Rahmi Koç ile Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Yaramancı'nın ev sahipliğinde Beşiktaş Four Seasons Hotel İstanbul at the Bosphorus'ta gerçekleştirildi. Deniz Gönüllüsü Dernek üyesi ve İstanbul Cemiyet hayatının birçok tanınmış simasının katıldığı gecede salon, Vakko Espas tarafından deniz ve marina konseptiyle hazırlandı. Ana sponsorluğunu CMB Yat firmasının yaptığı gecede TURMEPA Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Yaramancı, Good Luck TV mikrofonlarına konuştu.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz ancak mutluluğumuzu gölgeleyen de çok acı bir olay var. Çok sevgili dostum, bir deniz sevdalısı, bizim büyük destekçimiz, bize çok büyük yardımları ve de himayeleri olan bir değerli dostumuzu kaybetmenin acısı var. Ama eminim ki Mehmet Ali Birand'ın ruhu aramızda olacak bu akşam. Onun ötesinde tabii söyleyeceklerim Deniz Temiz olarak elimizden gelen çabayla denizlerimizin temizliğini bir kamusal dava, ulusal dava haline getirmek için çalışıyoruz. Ve özellikle de Marmara'yla Boğazlara yoğunlaştık 1-2 senedir. Bu konuda da eksik olmasınlar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Bey'den çok büyük destek gördük. Boğaz, İstanbul'daki kanalizasyon arıtma tesisleri yatırımlarını hızlandırdılar. Programdaki bütçeleri arttırdılar. Ondan da çok umutluyuz. Umarız ki yakın bir gelecekte ya da orta bir gelecekte İstanbul'da tekrar gönül rahatlığıyla denize girebiliriz.
İnşallah diyelim. Peki 18 yıl öncesine baktığınızda şimdi 18 yıl sonra TURMEPA nasıl bir yol kat etti? Sizi tatmin ediyor mu bu?
18 yıl öncesine göre denizlerimiz daha kirlendi. Ama buna mukabil halkımızdaki bilinç, deniz temizliği konusundaki uyanma arttı. Ben o bakımdan umutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
TURMEPA kurucu ve onursal başkanı Rahmi Koç gecede yaptığı konuşmada biz özellikle genç nesli deniz temizliği konusunda bilinçlendirmeyi hedefliyorduk. Onda da muvaffak olduk. Bu projeleri ve dolayısıyla bu gecede maddi ve manevi destek veren herkese şükranlarımızı arz ediyorum dedi.
Gecede konuklar Ayhan Sicimoğlu ve All Stars'ın canlı performanslarıyla eğlenirken, gece için Zen Diamond'ın özel olarak hazırladığı takılarının da satışı gerçekleştirildi. Satıştan elde edilen gelirse TURMEPA projelerinin hayata geçirilmesinde kullanılmak üzere derneğe bağışlandı.